Genelleşmiş sıkıştırabilme diyagramı. Önceki videomuzda ideal gaz denklemlerini görmüştük. Bu denklemler basit ve oldukça kullanışlıdır. Sıkıştırabilme çarpanı bu denklemlerde 1 olarak alındığından Z işleme katılmaz. Fakat kritik noktalar buhar su eğrileri dışında safmaddeler mükemmel gaz davranışlarından kaçınırlar ve denklemlerimizden hata payları oluşmaya başlar. Bu hataları en aza indirebilmek için deneysel olarak Z değerleri bulunmuştur. Şekilden Z değerini bulabilmek için indirgenmişbasınç ve sıcaklık değerlerini belirlememiz gerekmektedir. Verilenlerin tablo A1'den elde edilen kritik nokta değerlerine bölünmesiyle bu değerler bulunur. Sıkıştırabilme çarpanı Z ile ilgili örnek sorular çözelim. İlk örneğimizde kap içerisinde bulunan R134A soğutucu gazının basıncı 1.2 megapascal, sıcaklığı 60 santigrat derece olarak verilip bizden özgül hacmini ideal gazlar denklemine göre ve sıkıştırılabilme çarpanına göre bulup her ikisindeki hata farkları istenmiştir. Öncelikle mükemmel gaz denklemi için PVRT eşitliğinden R134A gazı için özgül hacim hesaplanır. Gazın belli basınç ve sıcaklıkta göstermiş olduğu gerçek özgül hacmi için A13 tablosuna bakılır. Denklemden elde edilen özgül hacimden gerçek özgül hacim çıkartılıp bölündüğünde denklemin hata yüzdesi %38 olarak bulunur. Bu denklemler tablolara ulaşamadığımız zamanlarda kullanılır. İkinci olarak düzeltme çarpanı ile özgül hacmi hesaplayabilmek için R134A gazının tablo A1'den kritik nokta değerleri alınıp sistemdeki verilen diğer değerler ile böldüğümüzde indirgenmişbasınç ve sıcaklık bulunur. Düzeltme çarpanını bulabilmek için düşey düzlemde indirgenme basınç aralığı bulunarak işaretlenir. İkinci olarak TR aralığı grafik çizgilerinden belirlenir ve PR noktasından TR noktasına dik bir çizgi çizilir. Kesişme noktasını Z dikey düzlemine taşıdığımızda düzeltme çarpanını bulmuş oluruz. Denklemden çıkan sonuçla düzeltme çarpanını çarptığımızda hata payının %38'den %12 civarına düştüğünü görmüş oluruz. Zçarpanı ile ilgili başka bir örnek yapalım. 10 megapascal basınçta 400 santigrat derecede kızgın su buharı bulunmaktadır. Buharın özgül hacmini mükemmel gaz denklemini sıkıştırılabilme diyagramını kullanarak hataları ile birlikte bulmamız istenmiştir. İlk önce kızgın buharın tablo A6'dan gerçek özgül hacmini buluyoruz. Tablo A1'den ise gaz sabitini ve kritik nokta değerlerini yazıyoruz. PV RT mükemmel gaz denkleminden basıncı kilopascal, sıcaklığı Kelvin'e çevirerek özgül hacmi hesaplıyoruz. Bulduğumuz sonuçtan gerçek değeri çıkartıp böldüğümüzde %17 gibi bir denklem hatasını bulmuş oluruz. Düzeltme çarpanını kullanıp hatayı en aza indirebilmek için Z değerini bulmamız gerekmekte. Bunun için yine PR ve TR değerlerini aynı şekilde hesaplıyoruz. PR'ye şekildeki yatay düzlemde karşılık gelen noktayı belirliyoruz.
Belirlediğimiz noktadan TR yayına kadar dik çizgi çekip kesişme noktasını Z düzlemine taşıyoruz. Taşıdığımız noktada düzeltme çarpanımız 0.84 olarak bulup denklemden elde edilen sonuç ile çarptığımızda gerçeğe daha yakın %1 hata ile özgül hacmi bulmuş oluruz. A6 tablosuna ulaşamadığımız durumlarda sıkıştırılabilme diyagramını kullanabiliriz. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.